Uluslararası Eğitim ve Yazarlar Merkezi, UEYM, 6 Nisan Pazar günü Duisburg'da Anadil ve Gençlik, Avrupa'da Kimlik Mücadelesi başlıklı önemli bir etkinlik düzenliyor. Bu etkinlik, Avrupa'da yaşayan Türk gençlerinin anadil bilincini güçlendirme ve kimlik mücadelesini ele alma amacıyla geniş kapsamlı bir tartışma ortamı sunacak. Programda, anadil ve kültürel kimlik konuları detaylı bir şekilde ele alınacak. Özellikle Avrupa'daki Türk gençlerinin anadil ile ilişkisi, dil kaybı tehlikesi ve kültürel kimliğin korunması gibi önemli başlıklar masaya yatırılacak. Etkinliğin konuşmacısı Güleser Topuz, gençlerin anadillerini koruma konusundaki karşılaştıkları zorlukları, eğitim sistemindeki eksiklikleri ve ailelerin bu süreçteki rolünü değerlendirecek. Etkinliğin sonunda düzenlenecek soru-cevap bölümünde katılımcılar, görüş ve önerilerini paylaşarak çözüm yolları üzerine fikir alışverişinde bulunma fırsatı bulacak. Bu anlamlı etkinlik, başta Avrupa'da yaşayan Türk gençleri olmak üzere, aileler, eğitimciler, sivil toplum kuruluşları ve kültürel kimlik konularına ilgi duyan herkesin katılımına açık olacak. Etkinlik detayları. Tarih: 6 Nisan 2025, Pazar. Saat 16'da, Yer Kafe Panorama Wasserturm, Heerstraße. Uluslararası Eğitim ve Yazarlar Merkezi, bu etkinliğin anadilimizin ve kimliğimizin korunması adına önemli bir adım olacağına inanarak tüm ilgilileri birlikte sahip çıkalım çağrısıyla davet ediyor.